Selamünaleyküm Musa Usta.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Ustam, kendine açtığın dükkandayız şu anda.
Evet, fırın Musa Usta elinden geldiği kadar bütün dekorasyonu ekibiyle beraber hem hamurcu hem çamurcuyla beraber buralara kadar getirdik.
Son derece güzel olmuş.
Bütün dış kaplamasına varaş kadar, çerçevelerine varaş kadar biz kendimiz bizzat yaptık. Reklamcımıza varaş kadar. Gelin buyurun, dolaplarımızı işte
Buyuralım usta.
Gelin bakalım, hoş geldiniz.
tabanından tut her yerine varaş kadar emek sarf ettik. Amacımız burada şuydu. Biz tamamen yerli malı gibi her şeyimizi kendimiz yapmaya çalıştık. Dolaplara bile bizzat kendimiz gidip yardım ettik. Başka bir ustaya yaptırarak yardım ettik. Bir de otomatik kapımızı dışarıda yaptık. Genelde yerli malı olaraktan buraya kadar geldik. Bunu gene demirci kardeşimle beraber yaptık. Öyle düşündük. Elimizden geldiği kadar. Karınca kararınca.
Evet usta.
Fırınımız şu an yanıyor. Musa Usta'nın en büyük önemli özelliklerinden bir tanesi son 2 senede çağ atlatan, kara fırında çağ atlatan bir olayı şey ettik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar fırınımızın önü tertemiz. Fırınımız yanıyor. Termal baca sayesinde ve sıcak da değil buralar. Kesinlikle sıcak değil. Çünkü alevimiz ileriye gittiği için burada tabanımız da ekmeğin altı yanmıyor. Çünkü alev ta ilerlerde ve fırın sadece 15-20 dakikada kızıyor.
Evet.
Gördüğünüz gibi. Bu kapağa aldanmayın arkadaşlar. Bu kapağı buraya koyduk. Benden istiyorlar zaman zaman.
Evet.
Bu kapağın yeni modelini çıkartacağız. Bunu denemelik olarak yaptık. Bizzat izlediğinizde ondan istiyorsunuz. Bunun daha modellisini, otomatik olanını, yani sansürlü bir şekilde olanını yapacağız. Gördüğünüz gibi burada iz, duman, kül, pislik olmayacak.
Hiçbir şey yok.
Beyaz gömlekle burada çalışabilecekler. Açalım fırınımızı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an bak ustam getir. Görüyorsunuz fırın tam gaz yanıyor. Bu fırında hani iz, hani kül, bakınız iyice izlediğinizde bakınız tane tane yıldızlar gibi düşen yerlerde beyaz olan direktmen kurumu tavandan değil tabana döküyor. Bunun özelliği de işte milletin beyaz çamaşırı veyahut da balkonda oturan insanlar rahatsız olmuyor.
Evet.
İşi dumanı külü atıyor arkadaşlar. Biz bu fırını para amaçlı değil tamamen kendimiz ne yapabiliriz diye bütün kardeşlerim de burada. İşte dördüncü annemden olan kardeşim, İkinci annemden olan kardeşim, yine ikinci annemden olan kardeşlerimiz. Bu kendisi baklavacıdır. Kendisi bu kardeşimiz servisçidir. Hamurcu pişiricidir. Hem Trabzon ekmeğini yapıyor. Böyle bir beraber birleştik. Benim bu zamana kadar bana emek veren tüm fırıncılara da teşekkür ediyorum. Gerçekten bizi hak ettiğimiz yerlerden daha yukarılara yücelttiler. İş verdiler, imkan verdiler. Biz de bunları en iyi şekilde bütün fırıncı arkadaşları temsil etmeye çalıştık. İnşallah başarılı oluruz. Bundan sonraki arkadaşlara da daha büyük hizmetlerimizi götüreceğiz.
İnşallah.
Bir güzel tavan yaptık. Karınca kararınca gördüğünüz gibi bir gönül sevdası. Aslında burada belki buradan daha iyi fırınlar olan olabilir. Ama biz burada tamamen ruhumuzu kattık, gönlümüzü koyduk, sevdamız oldu, aşkımız oldu yerimiz. Böyle bir dünya kurduk. Bizim dünyamız bu. Küçük bir dünyada şirin bir yer yapmaya çalıştık. En azından burada 50-60 nüfus ekmek yiyecek bu fırınımızda. Fırıncılık gerçekten zor bir meslektir. Biz de bunu en iyi şekilde kardeşlerimize yaptık. Onlardan sayesinde bizler ekmek yiyeceğiz. Allah onları da muvaffak eyler.
Amin.
Cenab-ı Allah'ım da sizlere böyle güzel yerler nasip eyler inşallah. Fırın Kur Musa Usta zaten amma hizmetine hazırdır. Her zaman hazır ve nazırız. Her zaman yürürüz, yürüyeceğiz inşallah. Son nefesimize kadar bu memleketime, bu Türkiye'me, bu halkıma ben hizmet etmeye hazırım arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Telefonumu veriyorum. 0542 717 39 55 nolu telefonlarımız açıktır. Allah'ın izniyle sizlere hizmete varım. Bekle, her an geliyorum senin fırını yapmaya. Tamirat, bütün bakım, hepsini yaptığımız gibi. Oldu ki başkasına yaptırıyorsunuz fırını. Ekmeğiniz bozuk oldu, pastanız bozuk oldu. Komple hizmet. Telefondan dahi hamur yoğurtturabilecek kapasitedeyiz. Teşekkür ediyoruz. Var olun, çok olun, bol paralı olun. Eyvallah.